Bir başka eve altı yıldır Ergenekon davası kapsamında tutuklu olan emekli astsubay Oktay Yıldırım'ın ailesinin yanına geçiyoruz. Oktay Yıldırım ve ailesi bu bayramda huzurla kucaklaşamadı. Yıldırım ailesi her zaman olduğu gibi babalarını ziyaret etmek için memleketleri Kayseri'den İstanbul'a geldi. Dün Silivri cezaevinde Oktay Yıldırım'la görüşen aile otuz üç yıl on ay hapis cezası verilen Oktay Yıldırım'ın mesajını ulusal kanalla paylaştı.
Halka mesajı: biz dimdik ayaktayız, yıkılmayacağız, müebbetlerle bizi susturamayacaklar, sindiremeyecekler.
İşte bu mesaj emekli astsubay Oktay Yıldırım ve ailesinin bayram burukluğunu gurura çevirdi.
İçeri gittiğimiz zaman biz onlardan moral alıp çıkıyoruz. Onlar bize moral veriyorlar. Yani onların dik durması demek, bizlerin de dışarıda daha fazla dik durması demek. Onları sindiremeyecekleri gibi bizi de sindiremeyecekler.
Oktay Yıldırım, Ergenekon davasının ilk tutuklusu. Aile tam altı yıldır bayramın o huzur veren sevincinden uzak. Ancak kimse umudunu yitirmemiş, mücadeleyi bırakmamış.
Ee, öncelikle şunu yaptım ben eşi olarak e, yedi sekiz ay önce İşçi Partisi'ne üye oldum. Bir fiil orada faaliyetlerimi yürütüyorum ve gurur duyuyorum. Daha da güçlenmemiz lazım. Daha güçlü olmamız lazım.
Aslında Kayseri'de yaşıyor Yıldırım ailesi. Babalarını ve eşini görmek için her zaman olduğu gibi bu ayda yine kilometrelerce yol kat edip İstanbul'a geldiler. Yıldırım ailesi için bu bayram diğerlerinden biraz daha farklı. Çünkü biricik babalarına otuz üç yıl on ay hapis cezası verildi. Yıldırım ailesi beş Ağustos günü çıkan karara tepkili. Ancak bu karar ne Oktay Yıldırım'ı ne de aileyi yıkabildi. Ama Oktay Yıldırım'ın eşi Ayşegül Yıldırım için bu bir gurur kaynağı.
Biz ailelerdik ama biz o duruşma salonuna giremedik. Kararları duyamadık. Telefonlardan öğrendik biz kararları. En çok hakkı olan bizlerdik. Çünkü bunlar, bu bizim hayatımızdı, bu bizim geleceğimizdi. O kararlar bizlerin hayatının kararlarıydı. Ama maalesef barikatlarla, polis engelleriyle, engelleriyle bir şekilde biz engellendik. Oraya bırakılmadık. Bu korku değil de nedir o zaman? altı yıllık süreçte biz onlarla her gün gurur duyduk.
Oktay Yıldırım tutuklandığında on yaşında olan kızı Aybüke ve o dönemde iki yaşında olan oğlu Orhun Efe de Kayseri'den İstanbul'a geldi. Aybüke ve Orhun Efe'nin bayramdaki en büyük sevinci babaları Oktay Yıldırım'la görüşmek oldu.
Benim oğlum babasıyla aklı erdiğinden beri bayram geçirmedi. Bir buçuk yaşındaydı Efe. Efe babasının evde olduğu günleri bilmiyor. Babasıyla bir defa bayram geçirmedi. En acısı o zaten. Babayı bilmiyoruz.
Esaret altında kucaklaştıkları bir eş, bir baba olan emekli astsubay Oktay Yıldırım'ın bu sözleri Yıldırım ailesi için en onurlu bayramın sebebi.
Mesajı: biz dimdik ayaktayız, yıkılmayacağız, müebbetlerle bizi susturamayacaklar, sindiremeyecekler.
Oktay Yıldırım'ın eşi Ayşegül Yıldırım ve kızı Aybüke Türkiye'ye önemli mesajlar verdi.
Babacım, bayramın kutlu olsun.
Bayramdan sonra da daha güçlü direniş göstermemiz lazım.
Ee, aynı zamanda o direnişte bulunan gerçek Türklerin, gerçek cumhuriyetçilerin bayramını kutluyorum. Aynı zamanda Silivri'de eşimin, orada yatan bütün yurtseverlerin bayramını kutluyorum. Onlar bizlerin kahramanı.
Babamın ve içerideki diğer tüm babaların, çünkü onlar birer yurtseverden öte önce de bir baba, yani hepsi bir baba. Ee, bayramını kutluyorum. Diğer çocuklar, onların çocukları adına da bayramını kutluyorum. Ee, bir dahaki bayramda da eminiz yanımızda olacaklar. Herkes babalarının yanında olacak.